Hocam şimdi size bir video izleteceğim. Gerçekten böyle bir değerlendireceğiz sonra.
Genel cerrah var.
Vay vay vay. Ay, bu cerraha bir girelim. Şimdi cerrah şimdi has o, has doktor o şimdi. Şimdi şöyle bir şey.
Tam öyle demeyelim de.
Oğlum mesela dağın başında kaldın böyle gidiyorsun biliyorsun. Yardan yuvarlandın düştün falan. Dahiliye bile geldin iç kanaman olabilir der.
Evet.
Yani göz doktoru ne yapacak? Gözlerine bakayım bir bak bakayım bunu okuyabiliyor musun falan der. Yani herkes bir sıkıntıya düşer.
Evet.
Fakat cerrah oğlum çıkarır o bıçağı ateşte yanını bir ısıtır.
Rambo'dan bahsediyoruz.
Ateşte ısıtır ısıtır. Onu cas basar. Vaa da ağzına bir tane tahta verir. Hımm diye ısırırsın onu bilmem ne yaparsın çözer.
Evet.
Cerrah dağda bile doktordur.
Evet.
Pir pirdir diyebiliriz evet.
Ne diyebiliriz?
Pir.
Pir ha. Evet.
Doktorların piri diyebiliriz evet.
Evet, evet.
Cerrahlar doktorların hası mıdır?
Yani öyle dememek lazım. Şöyle söyleyeyim, bir defa çok komik bir video. Sonuca giden işlemleri bir dahiliyeciden ya da göz doktorundan biraz daha hızlı yapmış gibi gözüküyor. Herhâlde izlenim o. Bir anda işte öyle bir bıçakla kesiyorsunuz, bir anda tümöründen hastayı kurtarıyorsunuz gibi ama çok sempatik bulmakla birlikte çok da tabii katılamıyorum. Yani tıp
Peki suratsızlar mıdır gerçekten?
O kısmına katılıyorum. <laughs> Evet. Cerrahinin ne avantajı var diye bana sorarsanız ben dahiliyeci olsam cerrahi yapamazdım. Ama cerrahiyi yaparken dahiliyeyi unutmadan iyi bir hekimlik yapabiliyorum diye bakıyorum. O yüzden hani cerrahinin avantajlarını kendine katmakla beraber geri kalan ne bileyim ben hani çocuğu da, kadın doğumu da, dahiliyeyi de çok değerli kabul ediyorum ve hani onların da en azından bilgilerini unutmamaya çalışıyorum.